Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün BİM'in haftalık resmi kataloğunu inceleyeceğiz.
yirmi dokuz Temmuz Salı aktüel ürünlere bakacağız. O zaman hemen videomuza
Geçelim. Banvit piliç çıtır lokum bir kilo yüz doksan dokuz lira. Lezita piliç bonfile bin gram seksen dokuz doksan. Vadim'den yarım yağlı toz peyniri iki kilo üç yüz kırk dokuz lira.
Akşeker dilimli kokoreç iki yüz gramı yüz kırk dokuz lira. Bunu denediniz mi arkadaşlar? Beğendiniz mi? Yorumlara bekliyoruz. Devam edelim. Cumhuriyet sucukları dana mangal sucuk üç yüz elli gramı iki yüz seksen dokuz lira. Banvit piliç uzun sosis ise seksen dokuz lira.
Murat Bey'den tam yağlı taze kaşar peyniri beş yüz gram yüz yetmiş dokuz elli. Namet fıstıklı hindi salam iki çarpı elli gram yirmi yedi elli.
Pınar'dan açık büfe hindi salamı dokuz yüz gram doksan dokuz lira. Torku'dan tam yağlı dört yüz elli gram süzme peynir ise seksen dokuz lira. Beysan'dan yine dört yüz yirmi beş gram tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri yüz otuz dokuz buçuk lira üç dilimli.
Kaya Çiftliği yarım yağlı eritme peyniri ise yedi yüz elli gram yüz yetmiş dokuz lira. Bulaşık süngeri ikili Büyük dişten elli dokuz lira. Oto kurulama bezi Silver elli çarpı yetmiş doksan beş lira.
Sleepy'den avantaj paket geliyor. Islak havlu üçlülü her bir paket doksanlı yetmiş beş lira. Geniş omuzlu small'dan large'a kadar atletler siyah, beyaz, mavi, pembe ve nar çiçeği rengi var seksen dokuz lira.
Difaş Nano diş fırçası yetmiş beş lira. Mis ip kürdanlı diş ipi saklama kabı da dahil altmış birli otuz beş lira. Deep Fresh'ten sıvı sabun bin milim elli beş lira.
Doğadan yüzey temizleyici bahar esintisi ve beyaz sabunlu altmış beş lira. Streç filmler yüz metre kesme bıçağı da içerisinde seksen dokuz lira. Dost'tan çikolata pastörize süt bir litresi kırk iki buçuk lira.
İçimin laktozsuz kefiri elli iki buçuk lira. Yine içim laktozsuz süt bir litre otuz dokuz elli. Sek yağlı süt bir litre yirmi dört yetmiş beş.
Aynes'ten üç kiloluk yağlı yoğurt seksen dokuz lira. Torku'dan yüzde üç yağlı yoğurt yine üç kilosu yüz on dokuz lira. Şampuan ise sekiz yüz mililitre D P'den yüz dokuz lira.
Yüzey temizlik havlusu yüzlü Oksiden elli dokuz lira. Artmak makaron yüz otuz beş gram donuk ürün yüz on dokuz lira. Fair Gold tatlı keşif dokuz yüz milim dondurma yüz otuz dokuz elli.
Dimes'ten vanilya aromalı milkshake'ler üç yüz on milimi otuz yedi buçuk lira. Sek'ten yaban mersini vanilya aromalı içilebilir yoğurt ise yirmi altı buçuk lira. Sek'ten iki yüz milimlik ayran altı buçuk lira.
Yine Sek'ten naneli ayran, bunu denediniz mi bilmiyorum, yorumlara yazabilirsiniz. üç yüz milimi on bir buçuk lira. Dost yüzde yirmi yağlı bitkisel krema iki yüz milim on dört elli. Elidor'un sıvı saç kremi iki yüz milim yüz kırk beş lira.
Ben devam ediyorum canım şampuanlarla. Elidor'dan şampuan dört yüz milimi yüz beş lira. Morfos fön suyu yüz yirmi beş lira. Süt terapili. Remove'den ağda bezi yirmi beş metrelik otuz dokuz lira.
Epi'nin tüy dökücü kremi yüz milim elli beş lira. Remove'den Rolon A'da yüz milim elli beş lira. Rine Remove'den yüz A'da bandı ise yirmi dört tane otuz dokuz lira.
İkili şekilde mandal tokalar elli beş lira. Lifaş'tan farklı renk çeşitleriyle saç fırçaları elli dokuz lira. Vimara'dan lipoiller altmış beş lira. Yine Vimara markalı dudak koruyucular kırk dokuz lira. Ojesi ise ikili şekilde su bazlı doksan dokuz lira.
Yine Vimara'dan simli saç maskarası seksen dokuz lira. Parfüm kırk beş milim ise seksen dokuz lira. Simli vücut spreyi yüz on beş milim yetmiş dokuz lira.
Fiyonk desen slip üçlü şekilde medium'dan X large'a kadar seksen beş lira. Durulanmayan sıvı saç kremi şampuanını göstermiştik arkadaşlar. Şimdi saç kremi altmış dokuz lira. Kaş usturası seti ise ikili kırk beş lira.
Promani'nin et itici düzeltici kırk beş lira. Promani'nin cımbız düz uçlusu ise kırk beş lira. Seyahat tırnak bakım seti bir adet cımbız bir adet kağıt törpüsü ile birlikte beşli altmış beş lira.
Kaktüs kutulu makyaj süngerleri kırk dokuz lira. Seyahat makyaj fırça seti dörtlü bir adet uç dört adet başlığı var yüz yetmiş beş lira. Ayakkabı temizlik mendili on altılı şekilde otuz beş lira.
Elite Life'dan kadın toparlayıcı çamaşır silip small medium medium large yüz dokuz lira. Babet görünmez çorap erkekler için on dokuz lira. Babet görünmez çorap kadınlar için ise on sekiz lira.
Çocuk patik çoraplar on iki lira. Patik çorap kadınlar için on dört lira. Patik çorap erkekler için on beş lira. Saç bakım kremi ise Elidor'dan yüz beş lira.
Böylece videomuzun da sonuna geldik. Aktüel ürünlerimizi inceledik.
Bir dahaki market turları ve resmi katalogları inceleme videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.